Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Corby drone'un açışını, açılışını yapacağız. Yani kutu açılışını. Hemen açıyorum. Bakın karşımızda hemen drone çıkıyor. Bak bataryası buradaymış. Evet. Öncelikle hangisinden başlayalım baba?
Hangisinden istersen ondan başla.
Vallahi ben kumandadan başlamak istiyorum da drone'un bataryası.
Hı.
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar önce bir size kuma... Nerede?
Tanıtık mı?
Bana anasını arkadaşlar.
He. Evet.
Ee, evet, kumandayı tanıtıyorum. Bu sola doğru gidiyor. Yani böyle rüzgarlı havalarda mesela drone şu tarafa doğru gidiyor ya, şuna basmamız gerek. Öyle havada sabit kalıyor. Şu ileriye gidiyor. Şu geriye gidiyor. Şu oto, şu acil iniş. Şu da e,